Eyvallah beylerim. Buyurun hele.
Kurt sürüsüne kuzular baş olunca kurtlar da günden güne kuzulaşır. Lakin kurt baş olursa sürü de kurtlaşır. Çok şükür. Sen hak ettiğin uç beyliğine, bizse hak ettiğimiz uç beyine kavuştuk sonunda.
Eyvallah. Kılıçların verdiği hüküm gene kılıçla bozulur. Biz bir vakit kınında tuttuysak intikam anını beklediğimizdendi. Bundan gayrı on yıl boyunca yürüttüğümüz nizam neyse aynı nizam geçerlidir.
Ya Moğollarla Umuroğulları bu işe ne diyecek beyim?
Kurt gözünü karartınca sürüyü hesaba katmaz. Vakti geldiğinde hakkımızı kara çelikle nasıl aldığımızı herkese gösterdik. Gayrı uç beyliği üzerinde söz söylemek alıncan boyunu aşar. Ne o uç beyliği verecek kadar güçlüdür, ne de Umuroğulları uç beyliğini alacak kadar.
Sen olmazsan başımıza neler gelirmiş hepimiz en acı şekilde gördük. Bundan gayrı en ufak tehditte varımızla yoğumuzla senin yanındayız Ertuğrul Bey.
Kötü çoban sürüyü uçuruma götürür. Lakin sen başımızda oldukça biz bütün avcılara canımızı siper ederiz.
Töremiz bellidir. Dirliğin temeli birliktir. Biz bir olursak kimsenin bizi kırmaya gücü yetmez.
Bundan gayrı Söğüt'e hepimiz canımızı siper edeceğiz.
Bizim gözle görülmeyen, elle çizilmeyen hudutlarımız vardır. Bu hudutlar ezelden çizilmiştir ve bütün cihanı kaplar. Büyümeyi göze alamayanlar küçülmeye mahkumdurlar. Bundan gayrı burada atacağımız her adımı bin yıl sonrasını, bin yurt ötesini düşünerek atacağız.
Madem cihandan silinmek istemeyiz, o vakit bütün cihana yayılacağız. Gayrı yaydan fırlayıp önümüze çıkanları delip geçerek hedefimize doğru gideceğiz. Zırhımız iman, pusatımız adalet, hedefimiz nizam-ı alemdir evelallah.